Yiyecekleri çok yemeniz lazım. Böyle temel olarak size söyleyeyim onları. Yani araya girip asitli yiyecekler, et, balık, tavuk, ne kadar şey varsa kahve falan, bunlar asitli yiyecekler. Sirke, bunlar asitli.
Gazoz kola. Gazoz kola.
Coca-Cola tabii hepsi asitli. Yani soda bile asitli, içine basıyoruz çünkü doğal soda iyi. Ortada nötr dediğimiz asit biliyorsunuz 0'dan 1'den 7'ye kadar olan, 7'den 14'e kadar olan. Ortadaki 7 olan yer pH'ları 7 dengeli olanlar. Dengeli yerde ne var? Bütün ayran, süt, efendim yoğurt falan filan onlar var, duruyor. Peynir maalesef asitli tarafta, öbür tarafta peynir biraz zararlı. Ortada o sütlü gıdaları almayın demiyoruz. Ama sütler kefir olarak alın, süt olarak için, ayran olarak için, onlar böyle ortada bir zarar yok. Zaten gıdanızın %20'si asit olsun, %80'i alkali olsun. Alkali dediğiniz şey ne? Meyveler ve sebzeler. Hepsi alkali. Tamam mı? O zaman baktım mesela bir düzen yapılmış. En çok alkali olanlarla en az alkali olanlar veya en çok asitle en az asit olanlarda bir tanesini en az olana bir koymuşlar. Bire göre ne kadar yukarıda asiti, ne kadar yukarıda alkalisi diye. Mesela hep Japonların içinde mantar ve yosunları var. 2000 kat. 2000 kat. Ne vermişse Allah onlara, oradaki mantarlardaki maddeler, ya bizim mantarlar ölçülmediği için bilmiyoruz ama oradaki mantarların içindeki alkali oran dünyadaki en yüksekleri. O da bir avantaj. Onlara gelmiş o iş. O yüzden çok mantar yiyorlar. Az yağ ve şeker. Hepimize bunu tavsiye ediyoruz. Yağ çok az, şeker yok gibi bir şey. Az yemek, az kalori yapıyor Okinawalılar. Bedensel hareket yapıyorlar. Bütün gün çalışıyorlar. Tarlaya gidiyorlar, balık tutuyorlar, temizliyorlar. Artı meditasyon yapıyorlar. Ve sosyal ilişkileri çok iyi. Çünkü bunlar mesela sabah kahvaltıyı bütün bir köy bir arada yapıyormuş. Akşam yemeğine bir araya geliyorlar, eğleniyorlar, dans ediyorlar. Orada cümbür cemaat akşam yemeği beraber yiyorlar bunlar. Senede bir gün falan değil. Her gün böyleymiş bunlar. O yüzden o sosyal ilişkiler onları canlı tutuyor. Daha bir ne de olsa stressiz yaşıyorlar. Sigara içmiyorlar, çok az alkol kullanıyorlar. Sigara hiçbirinde yok zaten bunların.
Yani bunların içinde belli ki yani yaşamak için sigarayı tam kesmek lazım. Az bir alkolü, rakı gibi kuvvetlisi değil, az bir alkolü, şarap gibi böyle hafifi, basit bir şeyi. Onun içinde antioksidanlar var çünkü kırmızı şarabın içinde, beyaz da yok. Onu alabilirsiniz küçücük, işe yarıyor. Bol hareket edeceksiniz. Çok meyve ve sebze yiyeceksiniz. Bol hareket, stresi kaldırıp atacaksınız. İşte o zaman yaşayabiliyorsunuz. Yani hayat kolay o zaman. Şimdi serbest radikalleri okuyalım. Biraz zor gelecek size ama korkmayın, o kadar zor değil. Gıdaları yakıp enerji sağlamak için, enerji nereden geliyor? Nasıl konuşuyoruz? Nasıl yiyoruz? Bir enerji. Gıdaları yakıyoruz. Enerji sağlamak için oksijenle yanmaları gerekiyor bu gıdalar. Oksijen çok önemli bir şey. Sizin için baktım, buraya yazmadım ama şaşılacak bir şey. Ben de bile bugüne kadar oksijenin bu kadar yararlı olduğunu bilmiyorum. Oksijen altına bir 2 numara koyarız. Oksijen molekülü diğer moleküllerden bir elektron alır veya bir elektron verir. Bu olay esasında çok büyük sayıda moleküller, yani serbest radikaller ortaya çıkar. Oksijeni sokaktan, açık havadan alıyoruz. Güzel yerde alıyoruz. Kapalı yerlerden oksijen alamıyoruz. Ama size bir şey öğreteceğim. Dün öğrendim bunu. Oksijeni böyle bir şişeye temiz su koyun, içme suyu. Sallayın sallayın şişeyi, köpükler oluyor ya. Onun için o oksijenli su. Oksijen peroksit oluyor içinde. Oksijen peroksiti içtiğiniz vakit, böyle çalkalayıp içtiğiniz vakit vücudunuza ekstra oksijen veriyorsunuz. O zaman ihtiyarlamıyorsunuz. Çünkü o oksijen hücrelerinize giriyor. Bu daha ortada yok, yazılmamış bir şey. Ama çalkalayın çalkalayın zor bir şey değil. Böyle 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 yapın. Suyu, içeceğiniz suyu kapalı şişede çalkalayın. Onu içerseniz çok işinize yarayacak. Bunlar diğer moleküllere, bu serbest radikaller diğer moleküllere saldırırlar ve saniyede yüzlerce normal molekül değişir. Binlerce molekül değişir. Bunlar yağ asitleri, proteinler de DNA'ya saldırarak zarar verirler. Bu ortaya çıkan serbest radikaller. Bu olayda hücre dışı zarı hasara uğrar. Her hücre dışındaki zar hasara uğrar. Bu yaşlanmanın esas temel nedeni budur. Hücre zarı bozulduğu vakit ne içeriye oksijen girer, ne dışarı çıkar, ölür o hücreleriniz. Çünkü besin maddeleri hücre içine alınamazlar. İçerideki atıklar dışarı çıkamaz. Zar yağ asididir. O yüzden yağda eriyen vitamin olduğu için E vitamini bu reaksiyonu önler.
E vitamini yağda erir. Hücre zarında da yağ olduğu için E vitamini alırsanız işinize yarar. E vitamini her yerde bulunmaz. Yani E vitamini hap olarak almakta yine yarar vardır. Fazlası birikmez, zarar vermez. Cildiniz güzel olur. DNA'da zarar görür, protein yapımı kusurlu olur. Bağışıklık sistemi bu kusurlu proteinleri yabancı kabul eder. Tabii vücut ne yapsın? Yabancı bir şeyler geldi diyor, onlarla savaşır. Böylece ortaya otoimmün hastalıklar dediğimiz bir yığın o romatizmal hastalıklar ortaya çıkar. Bu serbest radikaller yalnız yaşlanmadan değil, ayrıca bütün hastalıkların oluşumundan da sorumludur. Yani serbest radikal yapmamamız gerekiyor. Onun için antioksidanlar almamız gerekiyor. Onun için gel bakayım, ne oldu sen? Ha. Şimdi serbest radikal oluşumuna etkili olanlar nedir? Aşırı besin yerseniz serbest radikalleriniz gider. Oluşur ortada. Ultraviyolenin aşırısı güneşin serbest radikal yapar. Bütün şualar, X-ray'ler, artı televizyondaki elektromanyetik dalgalar, radyodaki elektromanyetik dalgalar, hepsi size serbest radikal verir. Yani bizim yaşadığımız ortamda her şey serbest radikal veriyor. Onun için hastalanıyoruz. Onun için erken ölüyoruz. İlaçlar serbest radikaldir. Lüzumsuz ilaç almayın. Herkes ilaç hastası oldu. Artı sigara içmeyin, serbest radikal yapar. İltihap, enflamasyon. Mesela dişinizde bir iltihap var. Aman onu hemen gidin baktırın. O iltihap başka, bu serbest radikalleri oluşturur, başka tarafınız hasta olur. Ameliyatlar serbest radikal yapar. Yoğun spor yapma, yoğun. Normal sporunuzu yapın. Aşırı günde adam koşuyor 10 saat, olmadı bu. İşte serbest radikal. Antioksidanları az alırsanız yiyeceklerle, besin ve çevre kirliliğiniz varsa ve bir de stresleriniz varsa, ki stresinizin olmaması mümkün değil benim kanımca, o zaman serbest radikaller gelir sizi mahveder. Şimdi burada şemada serbest radikaller antioksidanlarla eşittir diyoruz. Zararları gösteriyoruz. Damar tabakası dediğimiz, damarın endotel dediğimiz tabakasında ne oluyor? Serbest radikal oraya gelince kalp hastalığı yapıyor. Bütün kalp hastalıkları serbest radikal. Yağ hücre zarı lipidlerine geliyor. Ateroskleroz yapıyor, damar sertliği yapıyor. DNA dediğimiz o molekülün içinde kanser yapıyor, değişiyor. Genler, DNA'lar kanser oluşuyor. Vücuttaki proteinler de bu serbest radikallerle Alzheimer hastalığı oluyor. Bu bilinen yönü. Artı katarak oluşuyor gözünüzde. Artı lökositlerinizde bu serbest radikaller geldiği vakit immün sistem hastalıkları oluyor, bozuklukları oluyor ve yaşlanıyorsunuz.
Şimdi bunu tedavi etmek için ne yapmak lazım? Biz nasıl bu serbest radikallerden kurtuluruz, bize zarar vermesin diyorsanız sağlıklı bir beslenme, radyasyondan korunma, çevredeki toksinler, işte cıvalar dediğim balık gibi artı böcek ilaçları filan, DDT'ler bilmem ne, onları yok etmeli. Kronik enfeksiyonları tedavi etmeli. Fiziksel ya da ruhsal stresleri ortadan kaldırmalı. Bir şey söyleyeceğim şimdi, bu çok önemli. Oksidasyonu azaltmak için de besin destekleri kullanın. Şimdi otçular çıkıyor televizyonda, bir yığın ot sayıyor. Hiç gereği yok ve otlarla hiçbir hastalığı tedavi edemezsiniz. Hepsi fasafiso. Sakın ağlamayın. Ama neyi kullanın? Bakın buraya yazdım. Koenzim Q10 yok otlarda. Bu hap olarak var. Yani eczaneden. Reçeteyle de verilmiyor. Sağlık Bakanlığı da vermiyor. Zencefil var. Şimdi taze zencefil bütün marketlerde var.
Tam zamanı.
Ha, ucuzca da pahalı da değil.
Tam zamanı.
Ha. Zencefil var, zerdeçal var. Artı yeşil çay var. Yani poşet almazsanız bile yeşil çay açık da satılıyor. Artı alfa lipoik asit, o yok, onu almanız gerekir koenzim gibi. Ama zencefil, zerdeçal, yeşil çayı kullanabilirsiniz. Ben ne yapıyorum her gün? Böyle bir şeyin içine yazın gittiğim vakit ne diyoruz onlara, güzel kokuyor. Ay bulur bir şey.
Biberiye mi?
Yok, biberiye değil, onları ete koyuyorum. Lezzetli olsun diye.
Çok güzel oluyor.
Şey, yaprak güzel.
Ada çayı.
Ada çayı. Ada çaylarını yıkıyorum, yaprakları pistir diye.
Ada çayı.
Yıkayıp kaba koyuyorum.
Kurutuyorsunuz.
Kuru zaten o aldığım vakit kuruyor.
Ha.
Koyuyorum içine.
Ağaç ben topluyorsun kendini.
3-5 tane karanfil koyuyorum. Onları da yıkıyorum pistir diye. Artı hep evde böyle şey var. Tarçın var.
Tarçın
Tarçını da yıkıyorum çünkü mantar var onda. Onlar Hindistan'dan geliyor.
Evet, evet. Arada.
Tarçın da böyle tellerle böyle fıt fıt yapıyorum. Yıkıyorum. Ondan sonra bir de içine işte aldığım zencefilin kabuğunu soyuyorum, yıkıyorum. İçini kesiyorum, kesiyorum, kesiyorum. Zencefilleri içine atıyorum. Biraz acı yapıyor ama zarar yok. Fazlasında bir zararı çıkmıyor. Onu böyle sabah, öğlen, akşam içebildiğim kadar çok bekletmiyorum. Yani ertesi günü hiç bırakmıyorum. Her gelene dağıtıyorum. Alın burada şey var diyorum, çok güzel sağlık içeceği var. Alın diyorum, ona bir tane, ona bir tane çay yerine bunları içiriyorum. Herkes de seve seve hatır için içiyor herhalde. Beğenmese bile. Ama çok lezzetli bir şey.
Yani
Şeker sevenler içine şey mi istiyorsun, suni şeker mi, normal şeker mi diyorum. Normal şeker kullanılmaz bizim evde.
bal.
Suni şeker kocam kullanır, ben hiç şeker kullanmam. Tık tık şekerle atıyoruz. İsteyene bir dilim ve küçük limon koyuyorum. Aslında limon içeriği bozuyor.
Asitli.
Yani Güzel değil. Ama isteyen, seven, renk de veriyor. Yaprakları da koyuyorum böyle yeşil yeşil yaprakları. Onları zorla içiriyorum. Onlar serbest radikal. Eğer siz de evde hakikaten sabahleyin çayınızı kahvaltınızı yaptıktan sonra bunu yaparsanız, çalıştığınız yerde de bunu yaparsanız, hani sıcak şeyler var ya, fış diye takın onu prize, götürün bunları bir kavanozlar içinde bir yerinize koyun. Hemen bunları yapıp içerseniz akşam işinizden çıkana kadar fevkalade sağlıklı olursunuz ve hepsi antioksidan. Çok işe yarıyor. Ve bedava. Şimdi bu mühim olan beslenme piramidimiz. Bu en son piramit. Bundan daha mühim bir şey yok. Yani bir yerde de bulamazsınız. Ama sen nasıl olsa basacaksın, alacaklar. Şimdi bakın her gün diyor şu 1, 2, 3, 4 tabaka her gün yenecek gıdalar. Bu tersti. Sebzeler. En mühimi bütün gün yiyeceğiniz kaç öğün? 3 ila 5 porsiyon. Ve bu 3-5 porsiyon, ha porsiyonu tarif edeyim, tabak değil. Porsiyon bir avuç içi kadar şeye porsiyon denir. Tamam, şu kadar. Avuç içi kadar. Siz 3 tane yiyorsanız 3 olur o sebze. Ama sebze ve bunun yarısı çiğ yenmeli. Mesela havucu pişirdiğiniz vakit hiçbir işe yaramaz. Havuç çiğ rendelenmeli veya sıkılıp suyu içilmeli. Aslında havucun rengi güzel öbür türlü renk. Tat da vermez havuç, şekerli bir şey. Güzel değil aslında. Ama öbür türlü havucu yerseniz çok önemli. Karnabaharı çiğ yiyin. Lahanayı çiğ yiyin. Bol kükürt var, çok iyi olur. Bütün sebzeleri mümkün olduğu kadar salata ve sebzeler burada efendim. Her gün 5 kere, 5 porsiyon, 5 avuç, 5 avuç.
Hocam lahanayı turşu olarak yiyince, turşu olarak lahanayı yiyoruz çiğ çiğ, faydası olur mu?
Nasıl? O da olur, o da olur. Hiç fena değil, o da olur. Ama turşu zararlı vücuda çok.
Tuzlu oluyor da
Asitleşiyor ya. Tuz ve asit var.
lezzetli oluyor da turşu olarak.
Lezzete bakmayacağınız çok. Yani ya lezzet ya sağlık. İkisinden biri. Çok lezzetli yerseniz sağlığınız gider. Kesin yani, kesin. Her gün çok lezzetli yiyen adamın sağlığı bozulur. Az lezzetli yiyin. Siz az lezzete razı olun. Sonra meyve yiyoruz. Günde 2 ila 4 porsiyon yine. Meyveleri yemeğin hemen ardında yemeyin. Bizde adettir. Lütfen arada öğün yiyin. Mesela saat 11'de yiyin. Saat 4'te yiyin veya yemekten 1-2 saat sonra yiyin. Ve yanında yine 1-2 porsiyonda kuru baklagil yiyoruz. Nohut, mercimek, fasulye, barbunya fasulyesi. Harika bir şeyler bunlar. Mutlak yenecek. Bakın ekmek yok burada. Ekmek yok.
Sonra ne yiyoruz? Tam tahıl veriyoruz. En güzeli bu belediyenin tam tahıllı bir ekmeği var.
Evet.
Hepiniz onu alın. Bence ucuz ve güzel. Tam tahıllı pirinç, bulgur, öncelikle pirinçten önce bulgur, köy bulguru, artı makarna, ekmek, börek vesaire ki zannediyor ki insanlar kesiyorum. Hayır. Ekmek, börek bir iki kere bu tam tahıllar var. Mesela bir dilim ekmek yiyorsanız tam tahıl bir dilim, bir öğlene bir akşama yiyebiliyorsunuz. Günlük tahıl ihtiyacınız ondan bitiyor. Ama 4 dilim yiyin demiyorum. Zarar 4 dilim. Türkler öyle yiyor çünkü. Böyle bir somunu yiyor, bitiriyor. Bunların üstüne olmaz, kalori bitti, kalori arttı. Tohum, çekirdek ve kuru yemiş. Şimdi Türkler bunu da yemiyorlar. Ve yanlış yiyorlar. Keten tohumu çok önemli. Ayçiçeği ve çekirdek. Yani bu ayçiçeğiyle bir kabak çekirdeği var ya bir de kocaman kocaman. Tuzsuzunu ben çok bulamıyorum. Tuzsuzu olsa daha da bir güzel olur. Tuzsuz kabak çekirdeği kocaman. Çıtır pıtır yiyin onu her gün.
Malatya pazarında var.
Var efendim var.
Ondan sonra kakao çekirdeği. Yok o yanlış yazmışlar onu. Kakao çekirdeği koydular.
Kakao çekirdeği nasıl?
Badem, çay, fındık, fıstık.
Evet.
Bunlar kuru yemişler ve bütün tohumlar günde 1-2 kere yiyebilirsiniz. Bunları koyun bir tabağın içine, yıkayın, koyun, gidip gelin.
Çay kaç bardak içeceğiz hocam? Çay. Çay da var ama.
Hocam ceviz
Çay oraya nereden
Çay
ilave edebilir miyiz?
girmiş?
zararlı diyorlar ama.
Bardak.
Bakarım, bakarım.
Badem çay.
Hocam ceviz ceviz.
Badem çay var yanında. Badem çay.
Badem ayrı, çay nereden girmiş bakarım.
Ceviz de faydalı hocam. Ceviz.
Kağıdıma bakarım, sonra söylerim size.
Çay yanlış herhalde.
Baharatlardan mutlak baharat yiyeceksiniz.
Az bir şey ceviz yemek lazım.
Tarçın, karabiber, karanfil ve kırmızı zencefil diyor. Daha çok Hindistan'daki kırmızı zencefil, öbür zencefil de olur.
Kırmızı zencefil. Kırmızıyı hiç görmedim.
Her gün bunlardan gıdalarınızı, yemek pişirdiğiniz yemekleri tatlandırmak üzere kullanın. Bunlar her gün yenecek. Haftada 1 ila 3 gün tavuk, balık yenecek. Yumurta, süt ürünleri, yoğurt ve peynir yenecek. Haftada 1 ila 3 gün. Tavuk, balık. Bakın et yok. Et yukarıda.
Evet.
Kırmızı et. Hani şimdi kavgalar yaptılar doktorlar. Canan bilmem ne gille bilmem ne arasında yaptılar.
Evet. Bildim.
Bu son Amerikan şeyi. Amerikan şeyine göre kırmızı et yok. Ve nadir yenecek diyor. Ne var? Tatlılar var içinde. Biz çok yiyoruz. Ne nadiri? Her gün tatlı yiyoruz. Veya reçel yiyoruz. Reçel de burada. Bal bile burada. Yani kırmızı et burada. Beyaz ekmek, yağlı süt ürünleri, bütün işlenmiş yiyecekler. Türkiye'yi mahveden, beni duymasın bu etiler, ülkerler filan. Türkiye'yi mahveden bisküviler, kurabiyeler, konserveler, cipsler, cracker.
Genç kuşağımızı da mahvetti. Yani çocuklarımız da bitti. Biz de böyle ama karnımız acıktı atıştıralım falan derken bu nadir yememiz gereken şeyleri her gün bol miktarda cebimize koyup yiyoruz. Fevkalade hatalı. Fevkalade hatalı. Yemeniz gerekenler daha böyle bir az kalorili, bol miktarda sebze, meyve, kuru baklagiller, çekirdekli tohumlar bilmem neler. Bir de işte tam tahıl dediği o ekmek, o ekmekler her gün makarna da yemekte olmaz. Bir de içine koyacağınız baharatlar. Haftada birkaç günde 3 kere mesela diyelim. Peynirini, sütünü, yoğurdunuz bilmem şeyleri yiyorsunuz, tavuk ve balığınızı yiyorsunuz. Yani protein alıyorsunuz. Protein. Bir tek şey var burada. Et az yendiği vakit bazı yaşlılarda kansızlık başlar. Kemik iliği yapamadığı için veya mideleri ilaç almaktan, yaşlılıkta bu zor, çok ilaç kullanmaktan midede küçük kanamalar olur. Ve kemik iliği de kemiklerin içinden kan yapamaz. Demir eksikliği ortaya çıkar yaşlılarda. Demir ancak karaciğer yiyerek, ki o da kolesterolü yükseltir biliyorsunuz, ve kırmızı et yenerek demirle mücadele edilir. Ama ne yapalım? Yani onunla mücadele edeceğiz diye aylarla da yalnız kırmızı et yiyemezsiniz. Yapacağınız bir tek şey var. Demir hapları verir. Doktora gidersiniz, kanınızı sayıp da demiriniz düşükse doktor size demir hapı verir. 3 ay kullanırsınız, kurtulursunuz. Bu o bakımdan böyle çok yani televizyonlarda kavga edilecek kadar değil. Orada anlaşılmayan bir şey var, onu açıklayayım size. Ne var? Kadınlar zayıflamak istiyorlar. Doğru, bir yılda diyet var. Dünyada binlerce diyet var. Her doktorun adıyla diyet var. Zaman zaman hepsi moda oluyor. Eskiden bir Atkins diyeti vardı benim çocukluğumda. Atkins'te bol et yenir. Çünkü et protein. O protein sizi yakıyor böyle, kas yapıyor ve sizin yediklerinizi yakıyor. Ve bu Canan Hanım'ın diyetinde et vardı. Yani et yiyerek yerine bu tavları, mavları, ekmekleri kaldırıyor. Et yiyerek siz zayıflıyorsunuz istiyor kısa bir sürede. Zayıflama diyeti o. Yani devamlı. Kadıncağız demiyor ki size ömrünüzün sonuna kadar böyle yiyin. Hayır. Bir süre 1, 2 ay, 3 ay yapabilirsiniz. Hiçbir mahsur yok o kadar yapmanın. Yaptınız ama ömrünüzün sonuna kadar yaparsanız olmaz. Ne çıkar biliyor musunuz? Hiç anlamaz onu kadınlar.
Anoreksiya nervoza dediğimiz olay var. Küçülür. Benim hastalarımda da var. Böyle küçüldü, 14'tü ölçüsü, 42, 44 filan. Birdenbire akıllarına esiyor böyle. Zayıflamak istiyorlar. Sordular. Ay o kadar aç kaldılar. Aç kaldı. Aç kalınca 8'e düştü. 8 ölçüye indi. Tık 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 tık. 20 kilo, 30 kilo indi. Çok kısa sürede. Ben görüyorum. Ne olacak bu dedim. Sonra dedi ki ama dedi en ucuz elbiseleri 10 liraya alıyorum, giyiyorum üstüme dedi. Ben dedim giyiyorsun ama <laughs> sağlığını kaybediyorsun.
Sağlığını kaybediyor.
Evet, evde balo elbiseleri gibi çok şık elbiseler giymeye başladı. Ben görüyorum yazlıkta. İyi güzel ama yani olmuyor. O elbiseyi giyeceğim diye de sağlığımı kaybedeyim.
Olmuyor.
Artık açlık geldi. Hiçbir şekilde iştah kalmadı.
Yiyemez.
8'den de 6'ya düştü. 6 ölçü oldu.
Yiyemez.
Ne olacak sonra 4 mört falan uçacaksın sen dedi. 6'dan bari 8'e çık. Yani 6'da zorlayıp da 4'lere inme de 6-8 arası kal. Ben ona razı oldum dedim. Oralarda kaldı. Şimdilik ölmedi, daha devam ediyor hayatına. Öyle bir yeğenim var Amerika'da. Orada da Amerika ve Kanada'da yeni bir böyle toz çıkmış. İçinde protein var herhalde. Aç da yapmıyormuş. Açlık hissetmiyormuşsunuz. Çok yemiş. 300 dolara bir paket alıyormuş. Bir ay onu kullanıyormuş. 2 öğün o tozu suda karıştırıyor, içiyor. Sonra bir öğün yemek yiyor. Onu da az, 650 kalori. Yani bir öğündeki yemek miktarı 650 kaloriymiş. Çok az bir şey demek. O bir elma, bir küçük etle bir salata yağsız filan. Bunları yemiş. Benimki de öyle. 14'lerden 6'ya indi. Ama çok iyi dedik. Bizim internete koyduğu resmini. Bak ne kadar zayıfladım abla diye. Aman kızım, aman yukarılara çıkın. Çıkın. Yani herkesin inmesi gereken bir kilo vardır. O insanlar o kiloları bilirler. Bunun altına inmek ama manken olacaksınız. O sizin mesleğinizse, görüntünüz çirkinse televizyonda, o zaman inin, ne yapayım? Yani suçlu da sizsiniz. Ama manken olmayacaksanız herkes muayyen bir yerde aklı selimiyle kadınlar ve erkekler oralarda kalabilmeli. Çok şey olmamalı, fazla diyet yapmamalı. Şimdi egzersiz bölümüne geldik. Hipokrat diye bizde çok meşhur bir adam var. Herkese yeterli miktarda beslenme ve hareket verirsek diyor adam, sağlık için en güvenli yolu buluruz diyor. Bizim Taşoz Adası mı ne varmış Yunanistan'a doğru? Orada bu Hipokrat. Ben açtım baktım. Bize yakın bir adalarda doğmuş bir adam.
Cornelius Celsus da hareketsizlik erken ihtiyarlık getirir, çalışma ise gençliği uzatır diyor. Bu da çok önemli. Yani bunları bu adamlar bilmem kaç yıl evvel söylemişler. Yani o zaman bir şeyler bakmışlar, o zamana göre halletmişler. Şimdi bu alttaki not çok önemli. Dünya Sağlık Örgütü dünyadaki bütün sağlıkla ilgili şeyleri kurar, o normları ortaya koyar. Herkes de buna göre, her ülke. Bu örgüte göre önerilen hareket haftada 150 dakika. Yani haftanın 5 günü 30'ar dakika. En son şekli. Ben eminim bir